Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Şimdi Galatasaray'la devam edelim dilersen, çünkü yönetim, yani seçim bitti.
Evet.
Yeni yönetim mazbatasını aldı artık. Tabii ki ilk sıradaki konu teknik direktör. Galatasaray'ın teknik direktörü acaba kim olacak? Listede bir yerli bir de yabancı isim var. Bakın o isimler kimler?
Galatasaray'da yeni yönetim işbaşı yaptı. Mazbatasını alan Dursun Özbek ve kurmayları ilk olarak teknik adam sorununu çözüme kavuşturmak istiyor. Seçim sürecinde de ekibiyle bu konuyu görüşen Özbek ilk yönetim kurulu toplantısında isimleri netleştirdi. Galatasaray'da teknik direktörlük için yerli olarak Okan Buruk'un, yabancıdaysa Marco Rose'un ismi öne çıkıyor. 2019-2020 sezonunda Medipol Başakşehir'i şampiyon yapan Buruk, sonraki sezonun ortasında turuncu lacivertlilerden ayrıldı. 48 yaşındaki teknik adam Ocak 2021'den bu yana takım çalıştırmadı. Okan Buruk'un sarı kırmızılılarda görev almayı istediği gelen haberler arasında. Galatasaray'da teknik adam konusunda ibre yabancıya dönerse ilk düşünülen isim Marco Rose. Borussia Dortmund'la yollarını ayıran Alman teknik adam şu an için boşta. 45 yaşındaki çalıştırıcıya Avrupa'dan bazı kulüplerinde talip olduğu kaydedildi. Yönetimin bu hafta yapacağı değerlendirmeler sonucunda iki isimden biriyle anlaşması bekleniyor. Diğer yandan Galatasaray'ı transferde hareketli günler bekliyor. Sarı Kırmızılılarda eksik bölgelere yapılacak takviyeler netlik kazanmaya başladı. Yönetim ilk olarak 6 ve 8 numara pozisyonlarına transfer yapacak. Sonrasında bir kanat forvet ve forvet takviyesiyle stoper arayışının olacağı öğrenildi.
TRT Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı, biraz da gazetelere bakalım. Galatasaray'ın Marcao'dan beklentisi büyük. Avrupa kulüplerinin Marcao'ya olan ilgisi artarak devam ediyor. Brezilyalı futbolcuya Roma ve Sevilla oldukça yüksek bir teklif yapmaya hazırlanıyor. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek, kadrodaki yıldız oyuncuları işaret ederek, hiçbir oyuncuyu satmayacağız demişti. Ancak İspanyol basını, Sevilla'nın Sambacı için 20 milyon euroyu gözden çıkardığını ileri sürdü. Özbek'in böyle bir durumda Marcao'nun gitmesine izin verebileceği belirtiliyor. Başarılı oyuncu geçen sezon Galatasaray formasıyla çıktığı 39 maçta bir gol ve bir asist yapma başarısı gösterdi. Galatasaraylı yöneticiler yıldız bir oyuncuyu satma taraftarı değil. Fakat her futbolcunun bir ederi olduğunu düşünüyorlar ve Marcao'ya 20'den aşağı teklifi kabul etmeyecek. Eğer ki 20 ve üstü gelirse kabul edecekler. Peki bu konuda sizin fikriniz nedir? Marcao satılırsa minimum ne kadara satılmalı?
Galatasaray'da ayrılık krizi, Sacha Boey. Galatasaray'a geçtiğimiz sezon başında transfer olan Sacha Boey, kulüple bağlarını koparmak istediği öğrenildi. Bein Sports'un haberine göre, Galatasaray ile 2025'e dek sözleşmesi bulunan 21 yaşındaki futbolcunun ayrılık talebini yeni seçilen yönetime henüz iletmediği ifade ediliyor. Bununla birlikte Sacha Boey ile Alman ve Fransız takımlarının ilgilendiği iddia ediliyor. Geçtiğimiz sezonun büyük bölümünde sakatlığı nedeniyle takımdan ayrı kalan Sacha Boey, 19 karşılaşmada yer almış ve bir gole imza atmıştı. Okan Buruk mu, Marco Rose mi? Galatasaray'da başkanlığa Dursun Özbek'in seçilmesinin ardından artık gözler sarı kırmızılı takımın yeni teknik direktörü için yapılacak resmi açıklamaya çevrildi. Sarı kırmızılı yönetim, listesindeki birçok ismi eledi ve artık Okan Buruk ve Marco Rose arasında karar yapma zamanı geldi. Yönetimde bir kısım Okan Buruk'u, bir kısım ise Salzburg ve Dortmund gibi takımları çalıştıran 45 yaşındaki Alman teknik adam Marco Rose'yi istiyor. Peki siz hangi hocanın gelmesini istersiniz? Okan Buruk mu, Marco Rose mi? Galatasaray'a iki yıldız forvet birden. 11 Haziran'da gerçekleşen başkanlık seçiminin ardından Sarı Kırmızılıların 39. başkanı Dursun Özbek oldu. Özbek ve yönetimi hiç zaman kaybetmeden transferde gaza bastı, transfer çalışmalarını tüm hızıyla sürdüren Galatasaray ile ilgili flash bir iddia ortaya atıldı. Takvim gazetesinin haberine göre Sarı Kırmızılıların golcü transferi için iki yıldızla görüşme halinde olduğu belirtildi. Bu isimlerden ilki Fransa Ligi'nde küme düşen Bordeaux'da forma giyen Mbaye Niang. 27 yaşındaki Senegalli yıldızın Fransız ekibiyle bir yıl daha sözleşmesi bulunuyor, ancak tecrübeli futbolcu Bordeaux'da kalmak istemiyor. Sarı Kırmızılıların bir başka hedefi ise İtalyan temsilcisi Cagliari'nin formasını giyen Senegalli Keita Balde. 27 yaşındaki futbolcunun İtalyan ekibiyle olan sözleşmesi sona erdi. Geride kalan sezonda 26 karşılaşmada forma giyen Keita Balde 3 gol atarken 2 de asiste imza attı. Balde, Lazio, Monaco ve Inter gibi kulüplerinde formasını giydi. Balde aynı zamanda her iki kanatta da görev alıyor. İspanyol basını Galatasaray'ın Muriç teklifini açıkladı. Dursun Özbek yönetiminin gözü Fenerbahçe'nin eski golcüsü Vedat Muriç'te. İtalya'dan gelen iddialara göre Galatasaray, Kosovalı golcü için kesenin ağzını tamamen açmış durumda. Ancak bahsedilen rakamlar Türk futbolunun içinde olduğu mali durum göz önüne alındığında pek de mantıklı durmuyor. İspanyol basını tarafından bildirildiği üzere, Kosovalı forvet için Türkiye'den 13 milyon euroluk bir teklif olduğuna dair sürekli söylentiler geliyor. Bu rakam Mallorca'nın anlaşmayı kısa sürede bitirmek istediği 10 milyon euroluk yatırımın çok daha üzerinde. Lazio bu teklifi kabul etmeye hevesli olacak.
Galatasaray'ın da ilk gözdesi Kaan Ayhan. Galatasaray'ın yeni başkanı Dursun Özbek seçimi kazandıktan hemen sonra vakit geçirmeden transfer çalışmalarına başladı. Futbol yapılanmasının başına Cenk Ergün'ü getiren Özbek, yönetimin transfer görüşmesi yaptığı ilk isim Kaan Ayhan oldu. İlk 11'de en az 3 yerli oynatma kuralının yanı sıra Kaan'ın defansın her bölgesinde ve ön libero'da görev yapabilen çok yönlü bir futbolcu olması bu tercihte önemli etken oldu. Cenk Ergün milli futbolcunun menajeri ve kulübü Sassuolo ile görüşerek transfer koşullarını öğrendi. Galatasaray, İtalyan kulübü ile 30 Haziran 2024'e dek sözleşmesi bulunan Kaan'ı bonservisiyle satın almayı planlıyor. Sarı Kırmızılar daha önce de talip oldukları 27 yaşındaki oyuncu için önümüzdeki günlerde Sassuolo ile pazarlık masasına oturacak. Üst seviye değerli futbolcu rotasyonu dar olması nedeniyle transferin gözleri arasında yer alan Kaan Ayhan'la Trabzonspor'da ilgileniyor. Galatasaray'ın orta sahası da Benfica'dan. Geçen sezon zayıf karnı orta saha olan Galatasaray, Gedson Fernandes'i Beşiktaş'a kaptırırken kiralık gelen Assunção ve Pulgar'dan beklediği verimi alamamıştı. 6 numara takviyesi yapmak zorunda olan Sarı Kırmızı Kulüp'te yeni yönetime Florentino Luis teklif edildi. Ancak bu teklif eski yönetimden geldi. Burak Elmas ve ekibi geçen sezon Getafe'de kiralık oynayan, bonservisi ise Benfica'da olan 22 yaşındaki ön libero'da gelinen aşamayı Dursun Özbek başkanlığındaki yeni yönetime aktardı. Sarı Kırmızılı Kulüp Benfica ile masaya oturduğu anda Florentino transferinde mutlu sona ulaşacak. Galatasaray'dan da Onur Bulut hamlesi. Transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray'da sıcak bir gelişme yaşandı. Ömer El Abdullah ile yollarını ayırmaya hazırlanan Galatasaray, Kayserispor'da iyi bir çıkış yakalayan Onur Bulut'u gündemine aldı. Milliyet Gazetesi'nden Nevzat Dindar, Sarı Kırmızılı takımın sağ bek hamlesini açıkladı. Kayserispor'da dikkat çeken bir performans sergileyen Onur Bulut, Aslan'ın takibine girdi. Galatasaray, mali şartlar uygun olursa transferi düşünüyor.